Aramızda duvarlar, aramızda dağlar var. Terk edemiyorsam seni yine, bil ki bunda bir iş var. Terk edemiyorsam seni yine, bil ki bunda bir iş var. Ne seninle ne sensiz, bu dert inan çaresiz. Aşk ile hep yanacağız biz, ayrılsak da beraberiz. Bu aşk ile hep yanacağız biz, ayrılsak da beraberiz. Ne seninle ne sensiz, bu dert inan çaresiz. Aşk ile hep yanacağız biz, ayrılsak da beraberiz. Bu aşk ile hep yanacağız biz, ayrılsak da beraberiz. Bu aşk ile hep yanacağız biz, ayrılsak da beraberiz. Bu aşk ile hep yanacağız biz, ayrılsak da beraberiz.
Teoman, bunun ne olduğunu sorabilir miyim?
Bakayım şuna. Ha, kavanoz. Yoksa daha önce tanışmadın mı? Hemen tanıştırayım. Kavanoz, Berna, Berna, kavanoz. <laughs>
Hiç memnun olmadım Teoman. Çünkü bu boş bir kavanoz.
Demek o kadarını idrak edebildim. Bravo valla. Yani bazen beni çok şaşırtıyorsun Berna'cığım, pardon.
Birisi dolabımdan fıstık ezmemi almış, sonra da utanmadan boş kavanozu dolaba geri koymuş. Kim acaba?
Ben değilimdir herhalde. Ben ezilmiş bir fıstığı asla yemem. Hem ben o kadar insafsız değilimdir.
Dolabı benden başka bir tek sen kullanıyorsun Teoman.
O adı geçen dolap acaba parasını ortak ödeyip aldığımız dolap mı ha?
Dolap ortak olabilir ama içindekiler bana ait canım.
Dolabın içinde bir şey yok ki. Oraya kazara bir fare bile düşse he, açlıktan ölür be.
E dolapta ne var ne yok süpürürsen ölür tabii. Yani ben seninle aynı evde yaşayıp nasıl hala sağ kalıyorum? Hayret yani.
Açlıktan öleceğimi bilsem bile senin yaptığın yemekleri yemem Berna.
Ay, yemezsen çok sevinirim. Çünkü o yemekleri bu akşam Berke yiyecek.
Berke mi? O ne ya? Yoksa yeni bir kedi mi aldın? Bana bak, ben evde öyle tüylü falan hayvan istemem, tamam mı? Biliyorsun alerjim var.
Sen benim arkadaşıma tüylü hayvan diyemezsin canım.
Ne bileyim canım yani, senin yemeklerini kim yer ki? Hem nereden çıktı bu börke?
Börke değil, Berke. Bu akşam yemeğe davet ettiğim misafirim. Sen eve gelmezsen çok sevinirim.
Yok ya. Sen ciğercinin kedilerini ziyafet çekeceksin diye ben parktaki bankta uyuyayım istersen ha?
Aa, ne iyi olur.
Bana bak Berna, bu eve böyle olur olmaz arkadaşlarını yemeğe çağıramazsın. Ne öyle börke börtü falan.
Berke canım. Adı Berke. Benim tarafıma geliyor. Karışamazsın. Ayrıca yakında senden de kurtuluyorum.
Yok ya, nasıl olacakmış o iş?
Ayrıntıları düğün davetiyemde görürsün.
D- düğün davetiyesi mi? Sen ne diyorsun ya? Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Berna?
Allah'ım, Allah'ım sabır. Yani Şeşmeş Hanım arada bir gölgem bile beni rahat bırakıyor. Ama maşallah siz her dakika peşimdesiniz ayol.
Aa, ne münasebet. Ben kızımın evine bir emanet bırakmaya geldim Hurinur Hanımcığım.
Hay bu evi yeteri kadar panayıra çevirdiğiniz yetmiyormuş gibi bir de emanetçi dükkanına mı çevirmeye çalışıyorsunuz Şeşmeş Hanım?
Aa, <laughs> ay güleyim bari. Ancak sizin bu renkli simanız şu evi panayıra çevirebilir Hurinur Hanımcığım. Ayrıca şunu da söyleyeyim ki evimde bir müddet için tadilat var. Onun için bu değerli varlığı bir müddet için burada bırakacağım. Sizden tavsiyem lütfen ona yanına yaklaşmayınız.
<laughs> Senin en değer verdiğin varlık olsa olsa bir ot olurdu zaten Şeşmeş Hanım.
Ah, je ne pas s'il vous plaît. Sizin bu ot dediğiniz şey dünyanın en değerli bitkisi.
İnekler için tabii kıymetlidir ayol. Ne de olsa nimet.
Bunun adı le soyu tükenmasyon nadidasyon. Ah, bundan sadece dünyada beş adet kaldı. Anlayacağınız sizin değerinizin iki yüz elli beş katı bu güzel çiçek.
Aa, arkadaşın düşünceli biriymiş. Yani soyu tükenen bir yaratığa verilebilecek en uygun armağanı vermiş.
Ah canım benim, seni bu eve getirmekle iyi mi ettim, kötü mü ettim bilemiyorum bir tanem. E, bu evde psikolojim bozulabilir ama merak etme canım, bu geçici bir şey.
Ay sen onda bozulacak psikolojimi bırakmışsındır.
Oh mon Dieu, sizinle daha fazla muhatap olamayacağım Hurinur Hanımcığım. Çünkü çiçeğimi bıraktım, yerleştirdim ve gidiyorum.
Gidiyor musunuz? Ay gerçekten mi? Ay bugünü tarihe geçirmek lazım.
<laughs> Evet gidiyorum çünkü bu havayı daha fazla sizinle teneffüs etmeye imkanım yok canım. Onun için de bu çiçeğime acıyorum. Çünkü sizinle aynı yerde fotosentez yapacak. Ah canım çiçeğim, solmasa bari.
Bana bak. Bana bak. Ben senin o çiçeğini yem diye Mucittin Bey'in farelerine bile yedirmem.
Ah, o çiçeğe bir şey olursa mahkemede hesaplaşırız Hurinur Hanımcığım. Çünkü sizin yedi sülaleniz bankadan kredi alsa o çiçeği alamaz. Zaten bankalarda size kredi vermez. Au revoir canım.
Elin berkesiyle evlenmek için Allah'ın fındığını fıstığını bahane ediyor Feridun. Yani bütün bir fıstık olsa gam yemeyeceğim. Allah'ın ezilmiş fıstığı kadar değerimiz yok.
Vallahi çok üzüldüm Teocuğum ya. Senin gibi bir adama böyle bir şey yapılır mı be?
Ben üzülmedim ki. Gitsin evlensin. Ama rahat evlenmesin Feridun. Orası benim evim, yok öyle.
Nasıl yani?
Ben eski karıma kendi evimde evlenme teklif ettirmem abicim. O ziyafeti felakete çevirmek benim boynumun borcu.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum Feridun, bilmiyorum. Yani sen de bir şeyler düşün. Mutlaka bir şey bulmamız lazım. Berna ile Börke'nin ziyafeti bir felakete dönüşmeli.
Merak etme abicim. Ben bu beyni bugünler için taşıyorum, tamam mı? Buluruz bir çaresini koçum benim.
Aslanım.
Ya bir proje dokuz ay sürer mi ya?
Tabii sürer. Annelerimiz bizler için dokuz ay çalışmışlar.
Evet, bu projede benim çocuğum gibi. Ama yakında bundan kurtuluyorum.
Ha, bitirdin mi yoksa?
Ay hayır, tabii ki bitmedi. Eve götüreceğim ve hafta sonu bitireceğim. <laughs> Hiçbir proje beni bu kadar zorlamamıştı.
İşte kızlar, özlemle beklediğiniz gurbetçi mimar Gündüz nihayet yuvaya döndü. Bana bakın, aman sevinçten bayılmayın. Herkese yetecek kadar gündüz var ha.
İnanması çok zor ama ben bile seni özlemişim Gündüz, bir daha sarılayım.
Ee, ben zaten biliyordum canım, taban beni istiyor.
Ay ben de bir daha sarılayım. Zengin olmadığın halde sarıldığım tek erkeksin Gündüz.
Vay be, Gündüz'e bak. Ee, anlat bakalım şantiye nasıl gidiyor?
Vallahi esasen şantiye bir yere gitmedi. Daha çok ben şantiyeye gidip geldim. <laughs>
Sana olan özlemim her seferinde otuz saniye sürüyor Gündüzcüğüm. Neden acaba?
Ee, doyurucu bir erkeğimdir de ondan.
Gündüz bize güneyden ne getirdin?
Aa evet, bize hediye getirmişsindir herhalde.
Getirmez olur muyum, getirmez olur muyum? Yepyeni bir proje getirdim. Sıfır kilometre. Ve bu proje içinde sen görevlendirildin Berna.
Ay biliyorum Gündüz, biliyorum. Sürprizmiş gibi anlatma.
Bak doğruymuş işte.
Ben şantiyeleri severim Serpil. Oraya gitmek benim için bir zevk. Ayrıca sık sık seyahat etmiş oluyorum.
Merak etme, çok eğlenceli bir yer. Yani şahsen ben bir sürü yeni numara öğrendim. E, sen de öğrenebilirsin.
Nasıl yeni numara?
E, mesela artık çok güzel deniz anası taklidi yapabiliyorum.
Aa, deniz anası mı? Öyle bir ünlü mü var? Ben niye hiç duymadım?
Saçmalama Gündüz. Deniz anası taklidi olur mu?
Ee, olmaz olur mu? Bak şimdi iyi dinle. Deniz kızım gel artık, hadi yemeğin hazır. Deniz, Deniz.
Yine mi? Yine mi? Yine mi kötü espri?
Pes bile.
Evreka! Buldum abicim, buldum.
Ne buldun Feridun?
Berna'nın yemek ziyafetini hüsranla sonuçlandıracak bir yol buldum.
Neymiş o?
Amcam Nusret Bitir ve ailesi.
Nasıl yani abi?
Sana şu durumu şöyle kısaca özetleyebilirim Teocuğum. Yırttın abicim, yırttın.
Ya nasıl yırttın Feridun?
Kardeşim, yemek söz konusu olunca amcamlar tam bir felakettir. Amcamlara güven, gerisini merak etme sen. Biz bir şey biliyoruz da söylüyoruz kardeşim. <laughs>
Ya kızlar, eve dönüşümü kutlamayacak mıyız? Akşama bir yerlere takılalım ha?
Ay bu akşam olmaz Gündüzcüğüm. Çok önemli bir misafirim var.
Ee, benden önemli kim olabilir? Yoksa Papa ikinci. Jean Paul buraya mı geliyor ha?
Hayır canım, müstakbel eşim Berke geliyor.
Müstakbel eşin mi? Evleniyor musun?
E, yine mi?
Evet ama merak etmeyin, bu sefer kesin. Teoman'dan tamamen kurtuluyorum. İmza atana kadar size bile söylemeyecektim ama öğrendiniz işte.
Ay ay ay, zengin mi bari?
Bilmiyorum ama çok hassas biri. Hatta o kadar hassas ki benim ona değer vermediğimi zannediyor. Çok alıngan. Ama bu akşam ona güzel bir yemek hazırlayıp ne kadar değer verdiğimi göstereceğim.
Amcacığım öpüyorum, görüşürüz. Hatta arkadaşım Teoman da öpüyor. Evet, yengeme çok selamlar. Hocam bu iş bitmiştir. Amcamlar bir saate kadar buradalar.
İşe yarayacak mı acaba Feridun?
Tabii kardeşim yarayacak. Ben bir şey biliyorum da söylüyorum ya. Hem benim amcamların girdiği eve başka misafir girmez.
Ay çok merak ettim şu amcanı.
Öyle olsun be Berna. Yani şurada iki günlük Berk'e kadar kıymetimiz yok ha. Bravo. Ha.
Ay aşk olsun Gündüzcüğüm. Sana da bir hoş geldin partisi yaparız en kısa zamanda.
Sanadır sana, Berke arıyordur.
Alo. Anneciğim, nasıl gidiyor tadilat? Çiçek mi bıraktın? Hani şu dünyanın en kıymetli çiçeği dediğin çiçeği mi? Tamam anneciğim, merak etme, sularım. E tamam sularım dedim anneciğim. Hadi hoşça kal. Bay bay. Serpil'cim hadi dışarı çıkıp alışveriş yapalım. Bu akşam Berke'ye çok güzel yemekler hazırlamalıyım.
Sana imreniyorum Berna. Zengin fakir demeden hemencecik evleniyorsun.
Feridun aslanım bu ne ya?
<laughs> Söyledik ya abicim. Amcam Nusret Bitir ve ailesi. Yani böyle çekirdek aile olduklarına bakma. Çok sistematik çalışırlar. Yani bir evi temeline kadar yiyip bitirirler vallahi.
Hey maşallah be. Ya abicim ya iyice süzüldü çocuk.
Ya Feridun, ben bunları nasıl doyuracağım abicim?
Ha. Sen doyurmayacaksın ya kardeşim. Berna'nın yemeklerini yiyecekler.
Aa, daha doğrusu Börke'nin yemeklerini yiyecekler. Berna bu şamataya hayatta katlanamaz. Aslanım benim.
Daha bu bir şey değil Teocuğum. Daha hiçbir şey görmüş sayılmazsın. Bunlar var ya gel gel. Böyle kıtlık çıkardıkları için yedi ilden sınır dışı edildiler ha.
Ya.
Tabii en son Çorlu yiyorlardı. Oradan bulup çağırdım.
Vay be aslanım Feridun be. Bazen kafan çalışıyor ya.
Tabii abi.
Görsün bakalım elin adamını yemeğe çağırmak neymiş.
Biz bir şey biliyoruz da söylüyoruz kardeşim. O o suyundan da o o şuyundan da o o huyundan da koy koy.
Feridun, yeğenim ne zaman yemek yiyeceğiz?
Aa, akşama ziyafet var amca, sen kafanı takma. Ama isterseniz ben o saate kadar size Topkapı Sarayı'nı gezdireyim.
Anne, Topkapı Sarayı'nı mı yiyeceğiz?
Olur mu evladım? Amcan Topkapı Sarayı'nı gezdireceğiz diyor. Saray orası, yemeğin alası var. Bizi acacına gezdirecek değil ya, değil mi? <laughs>
Amcam, aferin. Evladım yolda giderken mola veririz değil mi? Ben dayanamam, acıkırım.
Ay ben de acıkırım vallahi.
Merak etmeyin ya. Hemen yolda bir şeyler yeriz. Yengem benim.
<laughs> Canım.
Amca siz aşağıda beni bekleyin, hemen geliyorum ben.
Tamam hadi geç kalma.
Tabii tabii hemen geliyorum.
Ya bana bak Feridun, bunlar sakın Berna'yı da yemesin abicim.
Saçmalama be abicim ya. Sen biraz bana para ver bakayım. Ben onları İstanbul'da dolaştırayım, tamam mı?
Vereyim vereyim.
Berna yemekleri hazırlarken ortalıkta dolaşmasınlar.
Al abicim al. Eğer bunlar Berna'yı rezil edecekse malımı al, mülkümü al. Olsa samur kürkümü al. Helal olsun sana be. Ablan kurban olsun sana.
Yok. Bir şey biliyorsun da helal ediyorsun değil mi?
Ayıp ediyorsun ya. Dur ben de geleyim de Berna bir şey çakmasın.
İyi hadi yürü.
Gel.
<laughs>
Ben hemen geçeyim mi? Ha şunları bir...
Aman Serpil'im dikkat et ne olur. Onlara bir şey olursa mahvolurum, ölürüm, biterim. Sen oraya koy, ben geliyorum.
Tamam tamam bir şey olmaz. Ben şimdi bunları sehpanın üstüne bırakayım Berna. Heh, tamam oldu tamam. Aa! Berna! Gelsene bak burada tuhaf bir çiçek var.
Annemin getirdiği çiçek olmalı. İlginç bir şey. Dünyada bundan sadece beş tane varmış. Annem öyle diyor.
Beş tane mi varmış?
Hı hı, çok kıymetli olmalı.
Ay yazık, o da benim gibi evlenip çoğalamamış demek.
Saat dört olmuş. Daha yemek hazırlayacağım. Kendim hazırlanacağım. Ay yanmışım ben.
Ay inanmıyorum Berna. İki saat içinde kaç çeşit yemek yaptın. Bir de üstelik pasta.
Ee, aşk insana neler yaptırıyor. Hadi gel ekmeği getirelim. Ah, ah. Ee, erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Ay, görüyor musun? Yani midesiyle hisseden mahluklara kendimizi beğendirmeye uğraşıyoruz.
O zaman benim karides, Fransız usulü portakallı ördek ya da ne bileyim istakoz falan pişirmeyi öğrenmem lazım.
Yani ne ilgisi var Serpil?
Ee, zengin bir erkeğin kalbine giden yolda kuru fasulye pişirirsem yaya kalırım herhalde.
Efendim buyursunlar, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Ay öldüm bittim vallahi. Ay.
Açlıktan değil mi hanım?
Baba ben de acıktım.
Ayol yarım saattir ağzıma bir lokma bir şey girmedi.
Anne bak sofra hazır.
Allah! Rüyamda görüyorum ne de ya Rabbim.
Ay. Aman aman. Ay.
Aa, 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 bir dakika bırakın yemeklerimi. Siz kimsiniz?
Ayol dur yiyoruz.
Aa, çıkın evimden canım. Aa, bırakın ayol. Bırakın tavuğumu.
Ay ne istiyorsun canım, bırak da yiyelim ha.
Bırakın. Tatlım, tatlı mı? Verin, verir misiniz tatlıyı? Bırakır mısınız beyefendi tatlıyı?
Ya uzatmam daha bitmedi.
Aa, pastam! Bırak pastamı! Bırak pastamı! Ne yapıyorsun? Teoman, kim bunlar?
Misafirlerim e, biraz burada kalacaklar.
Ne? Burada mı kalacaklar? Kime sordun?
E, kendi hür irademle karar verdim.
Ee, onlar benim akrabalarım Berna'cığım. Sağ olsun Teoman arkadaşım onlara kucak açtı. Amcacığım ye ye yarasın.
Yiyoruz yiyoruz, sağ ol evladım.
Ben evimde misafir falan istemiyorum.
E, anlamadın galiba.
Bırak şunu velet.
Onlar benim evimde kalacaklar. E, bu da seni ilgilendirmez.
Dolmalar nefis olmuş, nefis.
İnanmıyorum, dolmaların hepsini yemiş.
Ya yerim ya, başka var mı bunlardan?
Dolmalarım. Ya onları yeni yapmıştım.
Eline sağlık, çok güzel olmuş, doldur.
Hmm, pasta da çok güzel olmuş Canikom, ellerine sağlık değil mi kocacığım?
Ya.
Teoman, bunların hepsi senin işin. Çıkar şunları evimden.
E, siz eski karımın kusuruna bakmayın efendim. Yani misafirin onun başının üstünde yeri yoktur.
Bırakır mısınız hanımefendi?
Ayol niye bırakayım, yiyorum şurada gül gibi.
Projem, projem. Proje bırakır mısın şunu velet? Bırak. Ya projem yırtılmış.
Ee, bak Berna, azıcık yırtılmış, sen halledersin.
Ya olamaz ya. Kaç aydır uğraşıyorum ben bu projeyle ya.
Ömer çocuğum sen ne yapıyorsun bakayım? Bırak ablanın projelerini yeme, gel bakayım böyle gel. Aa, çünkü bu taraf Berna ablanın tarafı.
Ömer.
Teoman çek şu misafirlerini bu tarafa. Ne yaptı benim masamı talan ederler?
Aa, amcacığım, yengeciğim siz gelin bu tarafa, yemek vakti bir daha geçersiniz. <laughs>
Ay pek de doymadım ama Feridun'cum ha?
Aa, hazırlar hazırlar
İçeride
Bir
Berna çok
hazırlıyorlar.
lokma daha yeseydim.
Daha... Ha, yeriz yeriz, biraz sonra yiyeceğiz.
Buyurun.
Teoman bir daha benim tarafıma geçerlerse pişman olursun ona göre.
Berna, bütün yemekler bitti, ne yapacağız?
Pes edeceğimi sanıyorsa yanılıyor Serpil. Gidip alışveriş yapıp tekrar hazırlanacağız. Pes etmek yok.
Ee, Berna'cığım diyorum ki şöyle et met alsan da yani misafirlere ayıp olmasın. Ne öyle dolma molma.
Evet Berna ya. Bu ne biçim akşam yemeği Allah'ını seversen? Daha amcamın dişinin kovuğuna bile gitmedi. Hayret bir şey. Ayıp oluyor yani.
İyi ki senden kurtuluyorum Teoman. Misafirlerine mutlu mesut yaşarsın. Bu sefer evlenmeme kesinlikle engel olamayacaksın. Yürü Serpil.
Yürü Berna.
Haydi güzelim tak tak şeker ezelim. Bu sene de bekar gezelim.
Ben mutfağa gidip bir buzdolabına bakayım ha. <laughs>
Baba ben de acıktım.
Ay dur Nusret beni de kaldır.
E gel.
Benim. Oh.
Bir yol ver hanımım, bir yol ver.
Nusret Bey.
Feridun. Karnım kazınmaya başladı, ne olacak şimdi?
Merak etme yenge. Berna birazdan bir şeyler hazırlar ne de olsa. Değil mi Teo?
Yengecim var ya yani eski karım diye söylemiyorum. Acayip amarattır acayip. <laughs>
Yapma ayol.
Çocuklar dolapta hiçbir şey kalmamış.
Aa, ayol şöyle bol yeşillikli bir salata olsa da yesek. Diyetteyim de çocuklar.
Ya.
Ya.
Ah, salata buldum. <laughs> İşte burada, gel gel gel.
Nerede?
Bak, marul çiçeği.
Aa, saçmalama ayol, bu salata mı çiçek?
Aa, benden iyi mi bileceksin? Tabii ki salata. <laughs> İştah açıcıdır bu. Gel bakayım, gel gel, dur, bırak bırak bırak. Limon var mı evladım?
Limon mu? Sen emret amcacığım, hemen getireyim.
Evet.
Bu ne amca?
Şimdi bu e, marul çiçeği. Bunun üstüne limonu böyle sıkacaksın, bozduracaksın.
Anlıyorum.
Zeytinyağı falan böyle oh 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 tadına doyum olmaz.
Amcacığım al al. Sık ye. Afiyet olsun.
Sık bakayım, sık sık sık. sık.
Ben mi sıkayım? Oo.
Yarasın yarasın.
Ha, şuraya.
Güzel mi?
Hmm.
Ay inanamıyorum Serpil. Beni engellemek için yaptığı plana bak. Plan da plan olsa. Üç tane fil yavrusuyla beni korkutacak.
Allah'tan erken hazırlanmıştık Berna. Hala vaktimiz var.
Boşuna uğraşmasınlar Serpil'cim. Bugün kimse benim moralimi bozamaz. Teoman bile bozamaz. Yıldızlar bile bozamaz.
Berna ne oldu?
Projelerim. Teoman bunu nasıl yapabildin?
Üzülme Berna. Yenisini yaparız.
Ya bunu yapmam dokuz ayımı aldı. Kim bilir yeniden yapmam ne kadar zamanımı alacak.
Niye ağlıyor bu kadın önünden yemeğini almışlar gibi?
Ay vallahi bilmiyorum Nusret ama benim karnım çok acıktı, ben onu bilirim.
Ama söyleme, ben de acıktım.
Sen var ya sen... Sen benim hayatımda tanıdığım en sapık ruhlu canisin Teoman.
Yani iki parça kağıt için yaptığın tantanaya bak. Yani Fenerbahçe kıl payı yenildiğinde bile ben bu kadar şamata yapmamıştım.
Hayatımda yaptığım en iyi iş senden boşanmaktı Teoman. En iyi ikinci iş de tekrar evlenip bu evden gitmek olacak.
E, güle güle canım, oturmaya da bekleriz.
Berna saat sekize geliyor, hazırlanmayacak mısın?
Hazırlanacağım Serpil. Ve bu son hazırlanışım olacak. Hayatıma yepyeni bir sayfa açacağım.
Berna'cığım şöyle kaliteli bir sayfa aç da yeğenim o sayfayla güzel bir gemi yapabilsin.
Kızım şundan ayol azıcık ucundan alacağız Allah'ını seversen.
Yapma evladım, yapma.
Ne var?
Ya, bir lokma, bir lokma alsın kızım.
Aa, ay ölecek açlıktan ayol.
Gözüne kaçacak.
Ayol hiç değilse çocuğa ver.
Feridun, abicim Serpil kuş uçurmuyor, ne yapacağız?
Merak etme abicim, bekle ve gör. Kuveyt'te bile petrol biter ama Feridun bitir de çareler bitmez. <laughs> E Serpil'ciğim.
Hiç boşuna uğraşma Feridun. Berna hazırlanana kadar buradan kuş uçamaz.
Ya tüh, tam da sana zengin bir koca bulduğumu söyleyecektim ama neyse.
Koca mı? Zengin mi?
Ee, şey, e, Bill Gates'in ana bir baba ayrı kardeşi Phil Gates. Kendisi çok yakın bir ahbabım olur. E, sana ondan bahsedecektim ama beni dinlemiyorsun. Neyse sonra konuşuruz canım.
Şu bilgisayar zengini Bill Gates mi?
Evet, ta kendisi. Gerçekten çok zengin bir insandır. İstersen sana internetten girmen için adresini vereyim. w w w nokta philgates nokta. Ama sen meşgul bir kızsın. Daha önemli işlerim var.
Ay zengin bir koca adayından daha önemli tek bir iş olabilir. O da iki zengin koca adayı.
Allah sana Feridun ne kadar zengin.
Ee, sana şöyle izah edeyim. Şu anda onun kapısında dilenen adamın üç tane petrol şirketi var.
Nasıl yani?
Ee, cebindeki en bozuk para bin dolar olduğundan sen var da hesap et artık. <laughs>
Ya Serpil masanın haline bak. Bırak yemekleri. Bırak dedim sana o dolmayı. Onları ben sana yapmadım.
Dur yahu dur.
Ya tavuğum.
Ne var ya, ne oldu?
Dolmayı ver.
Yediysek ne olmuş?
Bıraksana elinden kardeşim. Ben sana yapmadım onları. Bırak.
Bunlar yemek mi yapılmış lan?
Teoman. Teoman. Ne olursa olsun Berke ile evleneceğim. Belki yumurta kıracağım ama bu akşam bu evde o yemek yenecek.
Tabii.
Ay je ne s'il vous plaît. Yani Huri Nur Hanım beş yüz mililitrelik kola gibisiniz. Ben nereye, siz oraya.
Bana bak Şeşmeş Hanım. Bana bak. Sen bana böyle alıcı falan mı taktırdın ha? Ben nereye gelsem sen oraya damlıyorsun.
Ay impossible, impossible devalüasyon, cinayitasyon.
Hanım ne diyor bu?
Aman anlamadım Nusret. Bilmem ki ne diyor.
Çiçeğimi yemişler. Ay çiçeğimi yemişler. Hurhur çiçeğimi yemiş.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ayol ben inek miyim senin çiçeğini yiyeceğim? Bana bak, topla ağzını yoksa toplarım o ağzına.
Bırak o yumurtayı Berna.
Berna, Berna.
Efendim?
Bak, bak bu hurhur hurhur çiçeğimi yemiş.
Ay çiçeği de mi yemişler ya?
Bana bakın Mehveş Hanım teyze, siz anneme kesinlikle hunhar diyemezsiniz.
Söyle çocuğum.
Ya öyle mi? Bak gibi de derim. Hunhar hurhur.
Bana bak, bana bak gelirsen seni mahvederim.
Ya yapmayın.
Berna?
Berke.
Romantik bir yemek yiyeceğimi zannediyordum. Demek bana verdiğin değer buymuş. Dalga geçmek için başka birini bulsan iyi edersin.
Ya seni bırak oğlum, bırak.
Bırak diyorum, hayır çekil.
Ya seni bırak ya. Sen her şey fena oldun.
Aramızda duvarlar, aramızda dağlar var.